Ben Doktor Elios. Bu kayıt size ulaşır mı bilmiyorum ama anlatmam gereken şeyler var. Ben bir araştırmacıyım. Olağan dışı vakalar, açıklanamayan biyolojik değişimler ve anomalik enerji kaynakları üzerine çalışıyorum. Yıllardır birçok şey gördüm. Ama hiçbir yer bu kasaba kadar ürkütücü olmadı. Her şey o gece başladı. Araştırmalarıma odaklanmıştım. Gökyüzü açıktı ama bir anda sanki gökten bir öfke inmiş gibi şiddetli bir yıldırım çaktı. Hava durumu o hafta boyunca güneşli olacağını söylüyordu. Ama dışarı çıktığımda yıldırımın titreşimini hala hissedebiliyordum. İçeri girer girmez o sesi duydum. Bir uçak sesi. Ve aniden evimin üzerinden geçerek karaya çakıldı. Ama bu sıradan bir uçak değildi. Gövdesi boyunca mavi kıvılcımlar dans ediyordu. Garip bir enerjisi vardı. Sanki havayı büküyordu. Hemen acil merkezle iletişime geçtim. İtfaiye ve sağlık ekipleri olay yerine yönlendirildi. Ama saatler geçti ve hiçbirinden ses çıkmadı. Ne telsizden ne de geri dönen biri oldu. Sonunda biz de ekip olarak kaza yerine gittik. Araçlar oradaydı ama içlerinde kimse yoktu. Ne bir iz ne de bir açıklama. Sanki tüm ekip buhar olup uçmuştu. Ve o uçak bir daha kimse yanına yaklaşamadı. O günden sonra her şey değişti. Radyo kulesi arızalandı. Sinyaller bozuldu, yayınlar kesildi. Bazen frekanslarda boğuk fısıltılar bile duyuluyordu. Kasabanın çoğunda televizyonlar çalışmaz hale geldi. Radyo kulesindeki arızayı rapor ettik. Bir gün sonra şirket bir ekip gönderdi. Bizim kasabanın elektrikçisi de onlarla birlikteydi. Ama saatler geçti ve yine hiçbirinden ses çıkmadı. Tam o sırada kasabaya büyük bir askeri konvoy girdi. Araçlardan indiler. Biriyle konuştular. Buraya uçak kazası raporu aldık, dedi komutan. Ben de evet ama resmi rapor vermedik, dedim. Çünkü o uçak sıradan bir kazaya benzemiyordu. Komutan, garip şeyler yaşandı ve siz rapor etmediniz öyle mi? Nerede düştü bu uçak? Ben de Kuzeybatı Orman Hattı, eski maden yolu civarında dedim. Kasabalı, isterseniz radyo kulesine de bakın. Elektrikçiden hala haber yok. Bir grup uçak enkazına giderken diğer grup radyo kulesine yöneldi. Araçların üzerinde bir amblem gördüm, çok tanıdıktı ama bir türlü çıkaramıyordum. Yaklaşmaya karar verdim ve o an silah sesleri yükseldi.
Radyo kulesine bir şey olmuştu. Ama hiçbir hasar yok gibiydi. Sanki patlamıştı. Ama hiçbir iz yoktu. O olaydan sonra kasaba boşalmaya başladı. Kimi kaçtı, kimi sadece kayboldu. En sonunda bir tek ben kalmıştım. Tam yalnız olduğumu sanıyordum ki bir çığlık duydum. Koştum ve onu gördüm. Simsiyah bir şeydi ama neredeyse görünmüyordu. Bir adamın üzerinde çökmüştü, işkence ediyordu. Risk aldım ve onu kurtardım. Bir askeri araca bindim ve oradan uzaklaştım. Onu evime götürdüm. Yatağa yatırırken kimliği cebinden düştü. İşte Ethan'la böyle tanıştım. Ve hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacaktı.